Bugünkü sorumuz dünyada yapılan bir matematik yarışmasından. Bir fx fonksiyonunu iki kere aynı fx fonksiyonunun içerisine yerleştirdiğimizde, yirmi yedi x artı elli iki değerini elde edersek, fx fonksiyonunda eksi bir değeri kaç olur? Soruda bize verilen bir fx fonksiyonunu iki kere aynı fx fonksiyonunun içerisine yerleştirdiğimizde, yirmi yedi x artı elli iki değerini elde etmekteyiz. Buna göre şu aşamada bizden istenen fx fonksiyonunda eksi bir değerinin kaç olacağıdır. Bu soruyu çözmek için önce bu fx fonksiyonunun doğrusal mı yoksa parabolik mi olduğuna karar vermemiz gerekmektedir. Bu karar içinde iki kere aynı fx fonksiyonunun içerisine yerleştirdiğimiz fx fonksiyonunun sonucunu incelediğimizde, yirmi yedi x artı elli iki sonucunu elde ettiğimizden dolayı, diğer bir deyişle x kare x küp ve benzeri bir sonuç ortaya çıkmadığından, sadece birinci derece x'li bir fonksiyon ortaya çıktığından dolayı, fx fonksiyonu doğrusal bir fonksiyondur. Buna göre fx fonksiyonu ax artı b şeklinde yazılmalıdır. Dolayısıyla parabolik fonksiyon alternatifi göz önünde bulundurulmamalıdır. Buna göre önce ilk fx için ax artı b yazalım. Ardından buna bağlı olarak ikinci fonksiyon fax artı b olacaktır. Üçüncü ve son fonksiyonda fa çarpı ax artı b artı b şeklinde yazılır. Görüleceği üzere her seferinde tüm açılımlar bir şekilde x'e bağlı yazılmaktadır. Ve x her seferinde birinci derecede kalmaktadır. En son işlemden sonra elde ettiğimiz a'lı b'li ve x'li grubu yirmi yedi x artı elli ikiye eşitleyelim. A'lı b'li ve x'li grubu açtığımızda ve yirmi yedi x artı elli ikiye eşitlediğimizde, yirmi yedinin a kübe eşit olacağı ortaya çıkacaktır. Bu durumda a'yı bulduk ve a üç olacaktır. Şimdi doğrusal denklemin ikinci kısmını inceleyelim. Bu durumda elli iki a kare b artı a b artı b'ye eşit olacaktır. A yerine bulduğumuz üçü koyduğumuzda, elli iki üçün karesi b artı üç b artı b'ye eşit olur. üçün karesi dokuz olduğuna göre, işlemlerin sonucunda, elli iki on üç b'ye, oradan da b dörde eşit olacaktır. Sorudaki fonksiyonumuz ax artı b ise, ve a üçe b de dörde eşit ise, fx üç x artı dört şeklinde yazılacaktır. Soruda bizden istenen f eksi birin değeri olduğuna göre, buna bağlı olarak, x'e eksi bir koyduğumuzda, f eksi biri, bir olarak hesaplarız. Bu da sorunun cevabıdır.
Bugünkü sorumuz iki bin on dört yılında dünyada yapılan A M S matematik yarışmasından. sekiz santimetreye sekiz santimetre bir kare, ölçüleri on sekiz santimetreye on santimetre olan A B C D dikdörtgeni içerisinde hareket ettirilmektedir. Ancak bu hareket sırasında, karenin M köşesi A B C D dikdörtgeninin A D kenarı, N köşesi ise dikdörtgenin B C kenarı üzerinde kalmaktadır. Bu durumda karenin A B C D dikdörtgeni içerisinde hiçbir zaman kapatamayacağı alan kaç santimetre kare olur? Çözüm gelsin.